Harikulade bir gece tertiplediniz, tebrik ederim. Hele Derviş Bey'i görecektiniz, ağzı kulaklarındaydı. İnanır mısınız? Fizik laboratuvarından başka bir şeye ihtiyacımız olup olmadığını bile sordu. Yarın görüşmeye gelecek. Tekrar tebrik ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Görüşmek üzere, sağ olun.
Hı. İyi ki geldin Faruk.
Vallahi bu kadar paraya bir dahaki sefere daha erken gelirim. Ya diş çekmektense salam sosis doğramak daha karlı.
Yok yok. Ben bunları yedirip dişlerini çürüteyim. Sonra sen de tedavi edersin. İkimiz de para kazanırız.
Seninle gurur duyuyorum bir tane.
Vallahi ne yalan söyleyeyim ben de Faruk. <laughs> Şimdiden üç tane daha teklif aldık. Aslında iki. Çünkü bir tanesi Arzu ile birlikte şarkı söyleyerek bir doğum gününde pastadan çıkma teklifi.
Bak sen. Kimmiş sana bu teklifi yapan münasebetsiz? Gideyim bir konuşayım şununla. Eğer doğru dürüst bir para verirse...
Ay Faruk!
Ee abla, bir sonraki işimiz ne zaman?
Aa, senin bu işi yapmak istemediğini sanıyordum ben. Hani sen anormalsin ya.
Abla, ben şimdi uzun uzun düşündüm ve şuna karar verdim.
Hı.
Aslında sen de anormalsin. Ve biz ikimiz dozunda anormalleşerek anormalce gayet anormal işler yapabiliriz. Sen ne dersin enişte?
Ula Arzu, önce sözlükte şu anormal kelimesinin manasına bir bak derim.
Ben de şu pastadan çıkma fikrini bir düşünelim derim.
Ay, hayatta olmaz.
Niye? Bu kilolarla sığmam diye mi korkuyorsun?
Benim kilom yok. Yani belki biraz doymamış ya.
Pastayı yerim diye korkuyorsun değil mi?
Ee.
Abla merak etme, ben konuştum onlarla, içine krema falan koymayacaklar. Yani senin için bir problem yok, kilo almayacaksın.
Ee, elli kere söyledim sana, bunun kiloyla alakası yok. Bunlar aniden olan şeyler, yani doymamış yağlar. Bir haftada istediğinde hemen gider.